Hello, merhabalar. Bugün de bir kutu açılımı ile karşınızdayız. Tekrardan bir deneme videosu. Ve başlıkta gördüğünüz gibi yine Limonita, bu sefer doğru söylüyorum. Limonita Vegan Kasabın ürünlerini deneyeceğiz.
Hı hı.
Geçen çektiğimiz videodan sonra bize böyle bir sürpriz kutu, hediye kutu yolladılar. O yüzden bir bakalım neler çıkacak içinden. Ayrıca pişirme önerileri de sundular bize. <laughs>
Dediler ki siz dediler her şeyi yanlış yemişsiniz. Biz size tarifleri verelim bir de öyle deneyin dediler ve yolladılar sağ olsunlar. Şimdi bir de öyle deneyip fikirlerimizi size sunacağız. Bu arada kutunun üstü çok tatlı olmuş.
Şöyle. Ooh, okay.
Şöyle bakalım.
Tombik. Tombik sosis. Aa, okay.
Farklı mı diğerinden?
<laughs> Galiba evet. Oh, yemek kokuyor. <laughs> Oh no, oh no, bir şey dökülmüş yine.
Aa, tantuni mi bu?
Tombik sosis.
Kıyma.
Şöyle vegan kıyma yemeklik. Evet, yılbaşında neler yiyeceğimiz belli oldu. Aa, kırılmış o yüzden.
Karton zaten büyük ihtimalle tekme falan yemiş.
Evet, parçalamışlar zaten. Kasap köfte.
Oh yes.
Farklı farklı şeyler. Nice.
Güzel duruyor.
Okay, bayağı güzel duruyor. Burada yine bizim roast beef ailesinden bir şeyler gelmiş galiba.
Üstündeki etiketler mi değişmiş?
Evet, etiketler değişmiş. Bir de şey işte küçük bir tane yapışkan yapıştırmışlar. Stay safe, stay home diye. Peynir iki tane kutuya konulmuş. <laughs> Çok güzel. <laughs> Bu roast beef.
Okey.
Bu marinasyonlu roast beef. Bir tane de tantuni gelmiş kalpli. <laughs> Evet, daha küçük gelmiş bu sefer.
<laughs>
Bunların pişirme önerilerine.
Tariflerine
Zaten vegan kasabın sayfasına girdiğiniz zaman orada nasıl pişirileceğinize dair şeyler, genau.
fikirler edinebilirsiniz.
Hani bir öneriler şeklinde bir sayfa yapmışlar.
Hı hı.
Şimdi tantuni'de zaten sıvı yağ ya da zeytinyağı ekleyerek ısınmasını bekleyin. Çeşitli baharatlarla 2 dakika içinde ısıtmanız yeterli. Bizim favori dürüm içerisinde sumaklı soğan, maydanoz, domates ve limon ile tüketildiği hali. Şimdi hemen bir tantuni yapacağız.
Her şey var. Hı hı.
Ondan sonra limonata isli çedarımız yine burada. Bunu Soslarınızda, sandviçlerinizde vesaire fırında veya ocakta 2 dakika ya da mikrodalgada 30 saniye ısıtarak tüketmenizi tavsiye ediyorlar.
İçine dökülmüş çünkü biraz böyle. Bunu geçen göstermiştik zaten.
Aynen, bu kalsın içinde.
<laughs> Bunu
Bunu ısıtarak tüketmemizi tavsiye ediyorlar. Zaten dediğim gibi geçen hamburgerde ben sayfamda paylaşmıştım.
Hala
Yine <laughs> tadına baktım yine. Nice. Okay. Aynen, köfteli kıymamız yok. Ne bu? Kıyma yemeklik.
bu kıyma yemeklik.
Ya yemeklik kıyma. Tüketmeye hazır zaten. Harcı ekleyerek ev börekleri, dürümler, makarnalara, böreklere kullanabiliriz. Derin dondurucuda 4 ay, buzdolabında 2 gün saklanabilir.
Bunu kırmışlar ne yazık ki.
Aynen, bu biraz kırılmış. İçine plastik falan düşmemiştir inç. Mantıları var, mayonezleri var. Şu an bizde yok onlar. Vapi'nin roast beef'leri ikisi de var bizde şu an.
Hı.
Klasik roast beef burgerde kullandığımız marinasyondur. Tavaya az zeytinyağı ekleyip ısındıktan sonra marinasyon ile birlikte 2 dakika pişirmeniz yeterli. Sandviçlerde, burgerlerde vesaire. O diğeri de yine pişirmeden olur. Pişirmeden tüketebilirsiniz diyor. Marinasyon.
Bunu da çatlatmışlar. Bu marineli.
Evet, marinasyon yapmışlar ya. Marinasyon.
Garip ya.
Marineli, <laughs> marinesiz.
Marineli.
Genau.
Marinesiz.
Okay. Kasap köfte.
Bence bu hamburger olabilir.
Az yağda ya da yağlayarak fırında 5 dakikada pişirebilirsiniz. Pişirme önerilerimizi aldıktan sonra şu an nasıl bir başlangıç yapsak mı?
Sıralama. Şimdi şöyle diyeyim.
Nasıl bir feast yapsak?
Önceki sıralamamızı bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? En sonunda tantunimiz vardı.
Evet, şu an bence tantuniye aynen baştan başlayalım, pişirelim.
Başa çekebiliriz. Bir şans verebiliriz.
Dürümleri yapıp gelelim.
Ondan sonra.
Zaten siz de birlikte geleceksiniz bizimle.
Aynen öyle.
God damn it, yine bu kutular. Nice. Güzel kokuyor. Üzerine koyuyorum. Tam bir Mersinli. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, veganlık böyle bir şey artık. <laughs>
Evet, keşke ters yapmasaydım.
Evet, keşke ders yapmasaydım. So.
Bol etli bir tantuni yiyeceğiz.
Okay. Şimdi limonlarım, limon mu? Excuse me. Domateslerimizi dizelim. Şimdi estetik mi yapsam yoksa böyle bocalamasına bir tantuni hazırlasam?
Estetik olması için bence bu kadar etin olmaması lazım.
Yok abimciğim. O food porn'a gidiyor işte. Heh. Şöyle.
Evet, sumak.
Sumakları soğanla karıştırabilirdiniz. Tabii ki de.
Evet, o da güzel olur.
Evet, biz şu an ben soğan koymayı unutuyordum, o yüzden böyle oldu şu an.
Ki daha güzel olur.
Şimdi bir de limonumuzu sıkalım. Bu arada limonu avucunuza sıkarsanız düşecek olan çekirdekleri yakalayabilirsiniz.
Böylelikle tantunimiz hazır. Şöyle birazcık kenara doğru alalım. Oh no! Her yere döktük.
İçinde biraz fazla et olduğunu işte.
Hocam bu biz bol etli seviyoruz. <laughs> Et yemeyen iki insan olarak.
Tada.
Tada! Vegan tantunimiz hazır. Hadi deneyelim. Hocam hiç bu kadar bol etli bir tantuni gördünüz mü? Evet, şu an her yere batırdım. Let's go!
Normalde tantunide o kadar et koymanıza gerek yok, hatta önermiyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Çünkü ekmeğinizin alabileceği kadar koyun yani.
Ben iki dürüm yaparız diye bir an düşündüm. Niye öyle düşündüysem.
Tek ekmek için ama.
<laughs>
<laughs> Olsun.
Evet, iki dürümlük çıkıyormuş.
Cheers.
<laughs> Cheers. Geriye kalan etlerden bir tane daha dürüm yapabiliriz. <laughs>
Ağzım dolu olduğu için konuşuyorum.
Kombinasyon. Yes.
Şimdi tuz koymadık. Ben eksiğini hissetmiyorum, çok fazla tuz kullanan bir insan değilim. O öncekinde böyle ya fazla yağ koyduk ya da çok fazla daha, yani daha büyük oldukları için daha fazla yağ topladılar. Ağza attığında böyle yağ patlıyordu ağzında. Bunlar o gitmiş.
Aynen, bunun yapısı daha güzel.
Hani bence de. Yani daha küçülmeleri
Boyutu da, aynen boyutu da daha güzel. Kesinlikle.
daha iyi olmuş. Bence güzel.
Yani bütün kombinasyon birlikte o istediğiniz tadı veriyor size. Geçenkinden sonra gerçekten fikrimi değiştirebilirim bazı şeylerde. <laughs>
Evet, sıralamayı değiştirmemizi bekliyorlardı. Haklılar bence.
Evet, olabilir. Hocam bu veganlar da hep ot yiyor. <laughs> Vegan kıyma. Ve şu an işte 4 tane börek yapacağız. Şöyle vegan yufkamız var. Bu börekleri pişirip kıymanın tadına bu şekilde bakmış olacağız. Şimdi işe koyulalım. Zaten çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Vegan kıymayı zaten baharatlamışlar. Hatta içinde soya var, sebzeler, baharatlar ve sıvı yağ var. Pişirme önerilerinde de börek şeklinde tüketebileceğiniz yazıyor. Biz de dedik ki bu güzel bir fırsat. O yüzden hemen bir börek yapalım dedik. Şunları bir kenara alayım ben. Masayı temizleyin tabii öncesinde. Okay. Nice. Çok güzel kokuyor. Zaten sebzelerin böyle suyu iyice geçmiş kıymanın için, o yüzden güzel olmuş. Şimdi şöyle yapalım. Azıcık kıymamızı alalım. Sadece kıymanın, özellikle yani kıymanın tadına bakacağımız için çok fazla bir şey koymayacağım içine başka.
Şimdi önce kıymanın kendisinden başlayacağız. Ding. <laughs> Biraz aşağı doğru inmem lazım.
Olmuş yani tam böreklik.
Tam börek, böreklik ama. <laughs> Böreklik değil, böreklik.
Börek.
Bayağı güzel.
Benim hoşuma gitti.
Aynen. Ne fazla yağlı ne yağsız, böyle yumuşak bir yapısı var.
Hı hı.
Biber ve soğan da böyle güzel bir aroma katmış zaten. Bir de içinde beklemiş.
Kesinlikle.
Çok güzel. Bir de kavurunca da böyle biraz daha o karamelize olmuş birazcık. O da güzel olmuş.
Şey diyeceğim. Biberliğe benzemiyor mu biraz?
Değil mi? Aynen. Biberli herkes bilmiyor.
Böyle ekran çıkar.
Lahmacun yapılır bununla.
Aa evet, çok güzel lahmacun olur.
Lahmacun yapılır.
Çok güzel lahmacun olur.
Yes. Yes. Uuu, bu sıcak bayağı.
Şimdi let's try that.
Deneyelim bunları.
Böreğimizi deniyoruz.
Cheers. Limon mu sıksaydık?
Aa.
Bu sıcak.
<laughs> Dilim yandı.
Gerçekten tam böreklikmiş ya. Onaylıyoruz.
Ben zaten yemeklerin içerisinde o kıyma şeyini çok sevmiyorum böyle.
Ben de.
Nasıl diyeyim, böyle parça parça geliyor ya. Mesela makarna, kıymalı makarna falan. Çok hoş şeyler değil bence. Ağzının içinde böyle küçük küçük şeyler geliyor.
Bolognese fena değil. Vegan bolognese güzel. Ama yine de böyle börek tarzı.
Börek, börek.
Börek tarzı. Börek tarzı daha keyifli. Çok güzel.
Zaten acayip hızlı oldu.
Hı hı. O da güzel.
Hı hı.
Hani özellikle işte baharat eklememize de gerek kalmadan direkt yaptık yani.
Hı. Böyle zaman israfı değil yani. Direkt 5 dakikada yapıp şey hazırlayıp pişirebiliyorsunuz.
Hatta büyük bir şekilde gözleme şeklinde de yapabilirsiniz. O da olur. Kare şeklinde.
Çok hoşuma gitti be.
Güzel tadı.
Bakalım sırada hangisini deneyeceğiz biz de bilmiyoruz daha.
Hı hı. <laughs>
5 saniye sonra göreceksiniz.
Hı hı. <laughs> Biz bir gün sonra göreceğiz.
O zaman
Biz çok beğendik. Sonraki denememize yani geçiyoruz yes, bir taraftan.
geçiyoruz şu an. Hangi? Hadi başlayalım.
Instagram'a paylaşım yapıyorum. Takip edebilirsiniz.
Devam ediyoruz.
Evet, bir her seferinde başlangıç yapıyormuş gibi hissediyorum ama aslında tek bir video. <laughs> Evet.
Alışman lazım.
Şimdi sıra tombik sosiste. Öncelikle sossuz bir tane deneyeceğiz. Ondan sonra bizim klasik Türk sosisli, salçalı
Kahvaltılık yemeği.
kahvaltılık <laughs> bir şey.
Sosisli, soslu falan. Soslu sosis.
Salçalı, aynen soslu sosisimiz var bir de deneyeceğimiz.
Mükemmel tekerleme çıkardım. Ting.
Hoho, ne?
Bir şey diyeyim mi?
Baharatlar çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Geçenki vardı ya. Hiçbir şey bunun yanında. Hiçbir şey.
Gerçekten. Bu çok daha güzel.
Gerçekten hiçbir şey ama.
Bizim ilk yediğimiz biraz daha,
Öyle sosis çok andırmıyordu. Yani kıvamı vardı ama tadı çok yoktu. Bunun tadı da benzemiş.
bunun tadı çok güzel olmuş.
Tombik sosisi diye geçtiği için birazcık sucuğa benziyor.
Yani boyut olarak.
Aynen.
Ama nice.
Sosis yani. Bayağı güzel. Aynen, hoşuma gitti bayağı benim. Yine ağzım dolu konuşuyorum.
Ben de. Yes, tadı çok güzel. Tadını çok beğendim. Gerçekten.
Şimdi sıra soslu sosisimizde. Yanında bu arada unutmayalım şu an roast beef'imiz de var.
Roast beef'imiz var ve peynir. Bak altta yazıyor işte.
Aynen.
Yani bu çiğ roast beef'ti değil mi?
Evet, çiğ roast beef diye geçiyordu.
Marinesiz.
Bu arada aldığınız zaman zaten bir QR kodu oluyor.
Aynen üzerinde.
Aldığınız şeyin Aynen.
Altta var sanırım şöyle.
QR kodu okutup direkt nasıl önerilerini hani öyle yapmak zorunda değilsiniz.
Yapma. Yes. Nasıl?
Ama önermişler.
Tabii.
Bence çok da mantıklı yapmışlar.
Genau.
Buradan bakabilirsiniz.
Yes.
Şimdi geçiyoruz.
Şimdi ekmeğimizi banalım.
Yes. Nice nice. Ekmek de ekmek gibi.
<laughs> Nasıl yapalım?
Ha, banıyoruz mu?
Bir tane alalım değil mi?
Böyle
Tamam, banalım ya. Şu şekilde.
Ben biraz daha büyük ekmek tercih ettim.
Aynen. <laughs> Cheese.
<laughs> Ting.
Ha, yumuşacık olmuş.
Evet, bayağı yumuşak. Sadeye oy veriyorum ben. Bence sade daha güzel.
Biz böyle sosla alışkın değiliz ki. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel olmuş böyle de. Böyle de çok güzel. Yapısı yumuşamış. Ve hani o sosu falan birazcık emmiş içine, güzel olmuş bayağı. Ama ben çok böyle salçalı kahvaltı severlerden değilim.
Ağır kaçıyor biraz sanki.
Aynen. O yüzden ben şeyi tercih ederim. Hani tofuyu scrambling yapacaksın, parça pinçik yapacaksın zerdeçalla falan. Onun yanına da sosisi kavuracaksın. Ya sandviç şeklinde ya da normal bir şekilde yiyeceksin. Benim tercihim o şekilde olur yüksek ihtimalle. Nasıl sıralama yapacağız onu bilmiyorum.
Ben de beğendim.
<laughs> Bakalım. Bunu da deneyelim.
Dur ya, ben yiyordum.
Ye ye. Ben açtım. Ah, güzel kokuyor.
Evet, güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Baharat. Patlıcan mı?
Pastırma.
Ha, pastırma. Evet.
<laughs>
<laughs> Verecektim onu.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi ne diyecektim ben?
Şey gibi ama sanki her seferinde farklı bir şekilde geliyor yoğunluğu, baharat yoğunluğu. Bana o geldi.
Sanırım geliştirmişler ya da yeni tarifler deniyorlar diyecektim ben de.
Aynen.
Onu düşünüyordum. Bir şey diyecektim, ne diyecektim diye.
Hı. Aynen çünkü söyle.
Çünkü önceki gelen işte ne bileyim tantuni ile mesela tantuniyi çok daha iyi yapmışlar. Aşırı daha iyi yapmışlar öncesine göre. Sucuk aynı şekilde tadı daha güzel şu an. Rozdif'i daha denemedim, deneyeceğim.
Ben yiyorum.
Sen yiyorsun.
<laughs>
Yani ben küçük bir kaçamak yapıp tadına baktım cheddar'ı. Bunda birazcık isi daha fazlaydı eskisine göre.
Aynen, bir önceki siparişimize göre bu daha baharatları daha yoğun kullanmışlar ve hepsi çok güzel olmuş. Kesinlikle bu yolda ilerlemelerini beğendim. <laughs>
Bunu bir pişirip deneyelim ya.
Şu an mı? O. Pişirip geliyorsun.
Let's go.
Bakalım kızartınca nasıl olacak. Şöyle arkasına bakalım. Kızardı. Şöyle karşılaştırdığım zaman.
Kızartıp geldik.
Aynen öyle. Şimdi deneyelim.
Böyle.
Sanki baharatlar biraz daha azalıyor gibi.
Hı hı.
Hani böyle dışı yine dediğim gibi kızardı.
Hı hı.
O kızardığın tadı daha çok ağır bastı. Baharatların tadı azaldı.
Benim hoşuma gitti. İkisi arasında bir seçim yapmaya hiç gerek yok. Çünkü tamamen farklı şeylerde ve nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz.
Aynen.
Yani bir şeyin içinde de, yemeğin içinde de gidebilir herhalde ya.
Hı? Nohutlu falan.
Değil mi?
Hı hı. Nohut yemeğine de ekleyebilirsiniz. Güzel olur. Bir de tekrar çiğ yiyelim. Çünkü çiğ çinklemedik. Gel bir bakayım. Cheese. Güzel ya.
Hı hı.
Güzel.
İkisinin şeyini hissedebiliyorsunuz yani kızarttığınızın ve çiğ olanın baharat seviyesinin farkı çok bariz belli oluyor.
Aynen.
Çünkü birinde direkt vuruyor yani o çiğ yediğin zaman bütün baharatları hissediyorsun. Kızardığında ise tamamen böyle yavaş yavaş artıyor. Yani geriden geriden geliyor.
Aynen. Böyle arkadan geliyor tadı.
Hı.
Güzel ama ikisi de. Şimdi biz kahvaltımıza devam edeceğiz.
Siz de küçük geçiyorsunuz şimdi.
Aynen.
Son denemediğimiz 3 ürünü bir arada deneyeceğiz. Bir de ayrı ayrı tekrardan denemek için tabakları ayırdık. Bir tane hamburgeri ikiye böldük. Hamburgerin içerisine marineli roast beef, kasap köfte ve isli çedar peynirini ekledik. Bir de karamelize soğanımız var. Kesemediğim ekmeği de böyle getirdik. Bununla <laughs>
Cheddar'ı sade yemek için.
aynen cheddar'ın tadına tekrardan bakmak için.
Şimdi hamburger güzel gözüküyor.
Evet, hamburger çok güzel gözüküyor.
<laughs>
Buradaki karnabahar turşusunu da biz yaptık. Ben de arkadaşım yaptık. Hadi başlayalım.
Let's go.
Hamburger çok güzel gözüküyor. Çekeyim. Diğer hamburger köftelerinden bir tık daha yumuşak bir yapısı vardı. Pişirirken de söyledim birkaç defa. O yüzden dağılacak diye biraz korkuttu beni ama dağılmadı. Cheese.
Kıl payı.
Çok güzel. Evet, yumuşak bir köfte. Mesela İp ve Pin'in köftesini yediğiniz zaman daha çok ısırıyorsunuz. Bu böyle biraz daha aynen ağzınıza dağılıyor.
Ağzınızda parçalanıyor. Kıvamı yumuşak. Tadı güzel.
Hepsi birlikte çok güzel oluyor.
Bence. Evet, benim hoşuma gitti bayağı. Cheddar falan.
Yani hepsini böyle toplu yemekten ziyade bir de tek tek tadına bakalım. Ondan sonra daha düzgün bir yorum yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü yani şöyle hamburger yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Çok güzel oldu. Çok başarılı. Zaten hamburgerdeki böyle birbirlerini dengeleyen malzemeler olunca çok lezzetli oluyor. İsli çedar peyniri de çok güzel bir tütü aroması veriyor.
Hı.
İs aroması veriyor. Güzel.
Ama sanki bizim üçümüz hani hem roast beef hem et hem de cheddar'ın birleşmesi birazcık roast beef'i tadını şey yapmış, bastırmış gibime geldi benim.
Ben bandırıyorum.
Ha, oradan başlıyoruz, okey.
Bandıralım. Cheers.
Aa, ben yedim.
Cheers.
Pardon.
Bizim ilk denediğimiz isli çedar peynirinden daha isli.
Evet.
İlk videomuzda tattığımız çedar peyniri daha mild'tı. <laughs> Bu biraz daha böyle aromatik. Ben bunu daha çok sevdim.
Ben bir daha deneyeceğim.
Bunun tadı daha güzel. Sanırım zaten el yapımı yaptıkları için her bir ürün böyle kendine özgü bir şeyi oluyor. Tadı oluyor sanırım.
Farklı.
Aynen, farklılığı oluyor. Yani her bir siparişinizde farklı bir tatla karşılaşabilirsiniz. O yüzden hiç sıkılmayabilirsiniz.
Az olması benim daha çok hoşuma gitmişti. Çünkü uzun süreli yediğim zaman bıktırmıyordu. Bunda ama birazcık şey olabiliyorsun, böyle tıkanabiliyorsun.
Ağır geliyor.
Hı. Teşekkür ederim.
Bilmiyorum, ben sevdim. Şimdi köfteyi parçalıyoruz. Köfte zaten hemen parçalandı.
Evet, bayağı diye parçalanıyor. Cheers.
Yok canım, bu da tuzluymuş.
Aynen, bu da tuzluymuş. Bu şey ya. Bu böyle domates soslu bir yemeğin yanında yenilen bir köfteymiş gibi geldi bana. Yani hamburger değil de sanki böyle.
Ha evet. Tek başına yediği zaman o hissi vermiyor.
Aynen.
Şeye benziyor ya, yaptığımız o sosisi, soslu sosis vardı ya.
Evet.
Onu andırdı bana.
Evet, biraz onu andırdı. Sosisle aroması benziyor.
Hı.
Ama yapısı daha yumuşak ve tabii başka baharatlar görüyorum içinde. Yeşil baharatlar falan var. Soğan sanırım. Güzel ama sanırım favorim değil. Yani favori hamburger köftem değil.
Etin
Ya da genel olarak favori köfte değil benim için.
bir şey kaldı.
Bir şey kaldı. Onu zaten öncesinden de denemiştik ama pişirmeden denemiştik bir önceki videoda.
Yok.
Bu sefer pişirdik. Roast beef marineli.
Marineli var o
Cheers.
Cheers.
Marineli pişiriliyor muydu, pişirilmiyor muydu?
Pişiriyordu.
Hı. Hı. Çok güzel.
Böyle daha güzel olmuş.
Hı. Kesinlikle. Ben çiğ de yerim ama.
Çiğ de güzel.
Hı. Çünkü baharatlar daha çok öne çıkıyor gibi.
Fakat bence pişince daha hoş. Hı, evet. Ya biraz, evet söylemiştik bunu.
Bunu demiştik sanki. Evet.
Pişirince biraz baharatlar eksiliyor diye.
Aynen, bunu demiştik.
Onu şeyde demiştik galiba ama. Marinesiz de normal roast beef'te.
Evet. Ama bu marineli şeyi, yağlı marineli böyle pişirince o yağ böyle farklı bir aroma taşıyıcısı oluyor. O yüzden güzel.
Benim hoşuma gitti. Ama pişirilmiş hali daha iyi bence marineli roast beef. Diğeri normal roast beef'in ise pişirilmemiş hali.
Hı. Şimdi sıralama yapacağız. Sen başla.
<laughs> İlk iki sıraya roast beef'ler geliyor. Birincisi marineli, ikincisi marinesiz. Ondan sonra üçüncüye tantuniyi koydum.
Oo.
Tantuni çünkü bayağı hoş, yani gelişme var. <laughs> Diğerinde çok fazla böyle büyük ve içinde yağ şişiriyordu onu. Hoş olmuyordu ısırdığında. Fakat şu an gelende bayağı küçültmüşler dilimleri ve ısırdığın zaman o tantunideki hissiyatı veriyor bence.
Hı.
Dörde şeyi koyuyorum. İsli çedar.
Hı hı.
İsli cheddar'ın zaten çok bir şeyi yok. Hani söyleyecek bir şey yok çünkü tadı çok güzel.
Hı hı.
İsi az ya da daha fazla orası kişiye göre tartışılır. Hani olma derecesi hani nasıl olmalı tartışılır.
Hı hı.
Fakat çoğunlukla bütün öğünlerde yiyebileceğim bir şey bence.
Aynen.
Ondan sonra beşinciye geldik değil mi?
Hı hı.
Beşinciye kıymayı koyuyorum. Kıyma da bayağı işte börekte olsun, yemeğin içinde olsun falan her yerde kullanabileceğiniz bir şey ve tadı da gerçekten hoştu. En sonunda şeyle tombul sosisle köfte kaldı. Ben ilk başta tombul sosisi, sonra köfteyi koyuyorum. Çünkü köfteyle yani tatları birazcık fazla benzettim ben. İkisinin de aroması olsun. Sanırım tombul sosise daha yatkınım. Ve geçelim size.
Okey. Tamamen katılmıyorum her şeye. <laughs> Bence yine tamam. Marineli ve marinesiz olarak ikisini birinci sıraya da koyabilirim. Ya da 1-2 yapacaksak yine marineli önce, sonra marinesiz roast beef. Üçüncü sıraya ben cheddar'ı koyuyorum. Eski bir peynir aşığı olan bir insan olarak <laughs> isli çedar çok hoşuma gitti ve birçok şeyde kullanabileceğimiz zaten Atilla da belirtmiş oldu. İs oranını ben beğendim. Öncekinden bir tık daha fazla. Hoşuma gitti yani. Dörde ne koysam ne koysam? Dörde tantuniyi koyuyorum. Güzel olmuştu. Gerçekten dediğiniz gibi fikrimiz değişti o konuda. Teşekkür ederiz. <laughs> Ardından önce sosisi koyuyorum. Ay, kıymayı unuttum değil mi? O zaman aynen kıymayı unuttum. Tamam, tantuniyi koydum. Önce sosisi koyuyorum yine, evet. Ondan sonra kıyma, en sonda köfte. Köftenin yapısını çok beğenmedim. Yani ısırma hissiyatı çok yumuşak geldi. Ama onun dışında baharatları falan hoşuma gitti yani. Gayet güzel bir şekilde yenilebilir bir köfte olmuş. Evet. Bu sefer farklı bir sıralamayla karşınızdaydık. Zaten yeni denediğimiz ürünler de olmuştu.
Evet.
Ve evet, vegan olun, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Bye.